Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekiple birlikteyiz. Roblox'ta cephanelik bölümünde oynuyoruz arkadaşlar. Ekip yanın ekibin yanın üyesinden Fe- Fatih Fetih Say var. Hoş geldin Fethi.
Hoş bulduk abi.
Şimdi ayrı ayrı ikimiz ayrı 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 takımdayız. Ee, ben öldüm. Arkadaşlar sağ üstte F P S falan gösteriyor benim.
Evet, F P S gösteriyor.
Hop. Lan dur dur, ben bende mermi yok lan ben. Lan dur.
Kanka adamlar fena sıkıyor ha.
Of, bende roket varmış oğlum.
Bende de roket var.
Oğlum adamlar fena fena sıkıyor var ya. Ama ben, arkadaşlar ben sondayken sonda son kez son saniye olsun hemen öldürüyorum. Aha ben öne çıktım.
Kanka ben anlamadım bu oyunu, bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum merak et. Arkadaşlar ee, şu an bilgisayar toplama videosu falan gelebilir. Parayı biriktiriyorum. Alacağız bilgisayar bir tane. Böyle oda video.
Evet, iki üç seneye kalmaz alacağız.
Yani. Arkadaşlar ee, şey
Ondan sonra fena videolar gelecek.
Instagram adresimi takip etmek istiyorsanız aşağı linkini bırakacağım. Ee, Fatih Fethi'nin YouTube hesabını da bırakacağım arkadaşlar aşağı.
Hı, iyiymiş.
Linkini atarım, abone olursunuz. Hmm. PlayStation'dan mesela e, arabayı nasıl modifiye edilir filan modifiye şeylerini göstereceğim arkadaşlar. Şunu öldür. Bu arada ben bir leş aldım. İki leş almışım lan hatta.
Arkadaşlar bir de benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Vahdettin Fetih Bey.
Arkadaşlar Salih de gelecek de Salih şu an işi çıktığı için.
Öldürdüm. Tabancasız kaldım ama.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Roblox'ta ne yapmamızı istiyorsunuz onları söyleyin. Zula Mobil videoları da gelecek.
Evet.
Şu an e, oynayamıyoruz fazla. Çünkü biliyorsunuz. Ve oyun bitti.
Yine gidelim mi?
Deploy'de
Devo diyorum.
olmuyor mu?
Bu sefer olmuyor. Çıkalım mı?
Çıkma. Pick E map var ya, sağ, sağ tarafta map diyor. Ha şimdi çıkma çıkma çıkma. Deploy'de Deploy'de.
Çıkmadım. Dedim.
Ben kır, e, maviye geç.
Sen de mi mavidesin?
Sen geçtin mi?
Geçtim.
Ben de kırm benim dolmuş, ben de kırmızıya geçtim yanlışlıkla. Beni kırmızıya attı.
Hadi bakalım başladık.
Evet. Fethi bu sefer mavi takıma geçti arkadaşlar.
Fethi dikkat et ha. A W P'li olan kişiler var.
Ne? <laughs> Uf, iyi vurdu ha. Ben kanka Türkiye'mizi hala anlamadım.
Arkadaşlar. Kanka vallahi ben de anlamadım hiçbir şey. Arkadaşlar bilenler bilebilir.
İşte oynuyoruz işte. Oha ne vurdu be.
Oh Fethi seni yan ne vurmuş be.
Oğlum bir çoban geliyor var ya, indiriyor hepsini.
<laughs>
Çoban lan çoban.
Mavi takısın değil mi sen? Bende Deagle var oğlum.
Değil mi?
Deagle.
İyi. Ta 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 ta. Vuruyorum vuruyorum. Ben sıkmayı öğrendim kanka.
Biliyorum kanka. Ben bilgisayardan oynadığım için.
Ya, hepsini kafasına sıkmayı düşünüyorum.
En son ben bilgisayarda oynadığım için arkadaşlar. Daha telefonla oynuyorum şu an.
Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Bilgisayarım kötü ol.
Oh, öldürdüm.
Arkadaşlar biliyorsunuz.
Yes. Nasıl?
Ya ben de çalamayacağım galiba.
Birisi beni öldürdü. Kanka benim leş aldım bir tane.
Ben bilgisayar aldım be, aldım be, pompalığa geçtim.
Ama bu oyun azıcık saçmaymış ya. Kanka bak Roblox'u çok severim ama bir şey söyleyeyim, bu, bu level çok saçma.
<laughs>
Ta
Arkadaşlar Zula Mobile'i de çok süper yapmışlar. YouTube'da filan görüyorum hep.
ta ta ta.
Fethi bayağıdır girmiyoruz ha Zula Mobile'e ha. Bayağıdır şey yapmışlar.
Bayağı. Ben de indiri değil mesela şu an.
Aynen.
Oo bıçak var herkeste.
Sen de çıkartabilirsin. Bende kelebek var.
Oo fena bıçakladılar ha.
Seni çok kötü fena bıçaklıyorlar ha.
Kanka keyfim yok artık. Oo Deagle verdi. Ben nice. Taka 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 ta.
Lan sıkma sıkma artık.
İndirdim. Tickle tickle oğlum bu tickle.
Arkadaşlar ee, neydi onun adı ya? Critical Ops videosu da gelebilir. Sıkıntı yapmayın.
Call of mu?
Ha. Aa ben He?
Call of Duty mi kanka? Call of Duty mi?
He, Critical Ops.
Bilmem.
Hani biz eskiden
Gelir belki ya. Gelsin mi?
yazarım ya bir dakika.
İsteyenler için gelsin.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar canlı yayın açtım mı F P S düşüşle yükselişlerini göreceksiniz. Baya baya yükseliyor.
Kanka isteyenler yoruma yazsın bu arada.
Aynen.
Biz bilemiyoruz yani kim isteyeceğini kimin istemeyeceğini. Çoğunluk ne istiyorsa o artık.
Ee, arkadaşlar YouTube yorum bazı arkadaşlarınız yoruma yazmış montajda yapabilir misiniz diye. Yapabilir misin diye. Arkadaşlar e, şu an çalışmaları başlatamadım daha. Ama YouTube'e hocam diye.
Arkadaş D G S'ye girecek de çalışıyor.
Aynen.
L G S girecek abim hazırlanıyor. Ben daha küçüğüm. Gireriz bir ara. Şimdi hemen indir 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 indir. Ah be, vuruldum.
Ama arkadaşlar merak etmeyin. O bilgisayarı toplayacağım ve canlı yayınlar, o da video falan gelebilir.
Kanka, kanka adamda yirmi mermi var.
Aa, ben de Deagle geldi yine ya. Kaç kere öldüm ya.
Pompalı geldi bana, pompalı. İndiriyorum herkese.
Sen yoksa beni mi indirdin lan?
Deagle kötü değil mi kanka? Deagle da güzel silah.
Kanka sen benim P Q göreceksin.
Kanka bazı adamlar çok profesyonel oynuyor bu oyuna.
Kanka bazı kişiler bilgisayardan oynuyor ama. Bilgisayardan oynasam ben de ben de iyi oynarım. Ama şu an yirmi canım kaldı.
Kanka robotlar var lan, fena oynuyorlar ha.
Aynen. Bak mesela nereden öldürüldüğümü görmedim. Ping iki yüz seksen yedi çünkü şu an benim. Senin?
He?
Ping'in kaç?
Leşim mi?
Ping ping.
Bilmem.
Sağ üstte yazıyor ya.
Bakayım. F P S'im mi?
F P S'in yanındaki ping yazıyor ya.
bin beş yüz altmış.
Oo, sen de bayağı şu donur ha.
bin sekiz yüz altmış dört.
Oğlum sıktım ama ya. Nasıl ölmüyorsun?
Kanka F P S sürekli değişiyor.
Aynen.
Onu söylesek yani bir, bir saniye sonra on tanesi geri geliyor.
Yani.
Uf vurdum ha, fena vurdum. Headshot çaktım adama. Adama headshot çaktım. Sıkamıyorum, sebebi ne?
Acaba acaba akşam Instagram'da ekip buluşması mı yapsak ya?
Mermim bitti. Ha, mermim bitti benim.
Hı.
Ha, oyun bitti.
Aynen.
Videoyu kapatalım mı?
Tamam, fark etmez. Arkadaşlar e, kanala abone olup ve yorum da yazmayı unutmayınız. Instagram aş- adresimi aşağıya bırakacağım. yirmi dört saat açığım. Fethi'nin YouTube kanalının da linkini bırakacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Aynen. Beğenmeyi de yorum da yazmayı unutmayınız. Abone de olmayı unutmayınız. Ve size hoşçakalın. İyi tatiller diyorum. <laughs> Görüşmek üzere.